Hoş geldiniz kıymetli kardeşlerim. Bugün bir kez daha Rahmetin Kaynağı YouTube kanalımızda Kur'an'ın bizi hem uyaran hem de dirilten ayetleriyle beraberiz. Hatırlarsanız bir önceki bölümde gökyüzüne bakıp da Rabbin kudretini unutanlara bir uyarı vardı. Yıldızların Rabbi O'dur. Ad'ı da helak etti. Semud'u da ve hiçbirini bırakmadı. Yani geçmiş sadece tarih değildir, ibrettir. Ve şimdi o ibret yolculuğuna devam ediyoruz. Kur'an'ın sesi şöyle yankılanıyor. Necm Suresi elli iki, elli üç ve elli dördüncü ayetler ve kavme Nuhin min qablu innehum kanu hum azlama ve atga. elli iki. Ve daha önceki NuhKavmi, şüphesiz onlar daha zalim ve daha azgındılar. Vel mu'tafikete ahva. elli üç. Ve altüst olmuş şehirleri yere çökertti. Fegaşşâhâ mâ gashşâ. elli dört. Üzerlerine örten ne varsa örttü. Kardeşlerim, şimdi biraz yavaşlayalım. Bu ayetler sadece tarih anlatmıyor, insan psikolojisinin çöküşünü anlatıyor. İsyanla yükselenlerin, azgınlıkla yıkılanların hikayesi bu. Rabbimiz diyor ki, NuhKavmi, onlar daha zalim, daha azgındılar. Azlama ve atga. Zulümde sınır tanımamışlar. İsyanda çığır açmışlar. Düşünsene, Nuh aleyhisselam tam dokuz yüz elli yıl sabretmiş. Bir peygamber, bir ömür dua etmiş, tebliğ etmiş, yalvarmış. Ama onlar kulaklarını kapatmış. Kibirlerini siper yapmışlar. Ve sonunda Allah'ın gazabı geldi. Sonra bir başka sahneye geçiyor ayet. Vel mu'tafikete ahva. Altüst olmuş şehirleri yere çökertti. Burada bahsedilen Lut kavminin yaşadığı şehirler. O toplum ki sadece ahlakı değil, insanlığın özünü çürüttü. Ve Allah onları yerin dibine geçirdi. Evleriyle, sokaklarıyla, övündükleri yapılarıyla birlikte. Yukarıdan aşağıya, izzetlerinden zillete, yaşamdan helake doğru ve sonra o son ayet. فَغَشَّاهَا مَا غَشَّا. Üzerlerini kaplayan neyse kapladı. Bu öyle bir cümle ki kardeşim, sessizlikle gelir ama tokat gibi iner. Ne kapladı? Azap mı? Çığlık mı? Taş mı? Hesap mı? Allah detay vermiyor. Çünkü bazen kelimeyi eksik bırakmak korkuyu tamamlar. Kapladı. Öyle bir örtü ki bir daha güneş görmediler. Bir daha hakikati duymadılar. Bir daha geri dönemediler.
Peki şimdi dönüp kendimize soralım, bu ayetler neden anlatılıyor? Sadece vay be dememiz için mi? Hayır, ders alasınız diye, kendinize gelesiniz diye. Bugün zulmü sistemleştirenler, bugün isyanı normalleştirenler, bugün helaki unutup dünyevi güçle övünenler, Kur'an diyor ki, bir zamanlar onlardan da güçlüleri vardı ama üzerlerine kaplayan kapladı. İşte biz de rahmetin kaynağı olarak tam burada duruyoruz. Uyarıyoruz, hatırlatıyoruz, dua ediyoruz. Allah'ım, bizi Nuh kavminin inatçılığından, Lut kavminin hayasızlığından, Ad ve Semud'un kibrinden koru. Bizi helakin eşiğinde değil, rahmetinin gölgesinde tut. Kaplayan gazabın değil, saran merhametin içinde olalım ya Rab. Amin.